Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika harika bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün hep beraber Cadılar Bayramı yeni güncellemelere, Halloween güncellemesine özel arkadaşlar bir sürü yumurta açacağız. Kanguru yumurtaları, Golden Egg, Fossil Egg. Gördüğünüz gibi burada kırk sekiz tane arkadaşımızla beraber bir sürü yumurta açacağız. Hepimizin elinde efsane yumurtalar var. Hepsi var arkadaşlar. Kırışkı Egg'ten tutun ki Fossil Egg'e ve kanguru yumurtasına karşı her şey var. Burada arkadaşlarımız S C G Tüp falan yazıyor. Egg'in var mı diyor burada bir arkadaşımız da. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Hepiniz harikasınız. Böyle görevleri yapacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışacağım. Şuna bakar mısınız? Herkes S C G Team S O B O yazıyor. Gerçekten harikasınız. Mükemmelsiniz. S O B O yenilmez mi? Wow! Çok harikasınız gerçekten. Tabii ki S O B O ailesi o kadar güçlü bir aile ki arkadaşlar. Asla asla yenilmeyeceğiz biz. Gerçekten mükemmel. Herkesin aynı görevi geldi mi bilmiyorum ama benim şu anda arkadaşlar kaplıca görevim geldi. Sizin geldi mi? Gelin gelin hadi siz de gelin. Gelin. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Devasa bir şey oldu. Gerçekten <laughs> mükemmel. Şu an kırk sekiz kişi elimizdeki yumurtalarla gidiyoruz ve şu anda kaplıca görevimizi yapacağız. Ben mükemmel bir video olduğunu düşünüyorum. Şu an yeni güncellemeye özel mükemmel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakalım bu kadar devasa kırk sekiz yumurtayı açtığımızda aynı anda neler çıkacak? Bakın pizza tekeri falan yapıyorlar. Yapmayın öyle. Bakalım neler olacak. Hepimizin elinde yumurtalar burada duruyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Gerçekten merak ediyorum. S O B O yazıyorlar. S C G Team yazıyorlar arkadaşlar. Mükemmel. Siz hepinize gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Şu anda bir sürü arkadaşımız var. Abla neredesin? Ben buradayım. Bakın ben buradayım. Evet arkadaşlar, burada tekrar yeniden toplandık. Neden derseniz çünkü arkadaşlar maalesef ki server'ı çökerttik hep beraber. Çöktü server gitti yani. Biz de yapacak hiçbir şey bulamadık şu anda. Tekrar girdik. Arkadaşlar Büşra ablayı seven sıraya girsin, üzmeyin ablamızı, video gecikmesin diyor. Wow, teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten sizinle beraber bir şeyler yapmak istiyorum. Lütfen siz de sıraya geçin. Şu anda başladık videoya. Herkes görevini yapabilir. Ben hemen bir okulda uyutmayı düşünüyorum. Golden Egg gibi bakalım nasıl olacak. Şu anda arkadaşlar kırk sekiz kişi okula gireceğiz. Yani gerçekten server tekrar çökmese iyidir. Bak bu arkadaşımız da burada görevini yapıyor şu anda. Hemen bunu buraya koyalım. Umarım herkesin son görevi yemek falan olur da hep beraber açabiliriz diye düşünüyorum. Uyuyor. Arkadaşımız da burada uyuyor. Mükemmel gerçekten. Evet, bu görev bitti şu anda. Benim sanırım son görevim mi kaldı şu anda? Evet, benim son görevim kaldı. O yüzden bekleyeceğim. Diğer arkadaşlarımız da bakın burada. Şimdi de arkadaşlarımızın böyle görevlerini yapmasını bekliyoruz. Gerçekten mükemmel değil mi? Şu görüntüye bakar mısınız? Herkesin elinde bir tane yumurta. Mükemmel. Güncellemeye özel bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Gerçekten kırk sekiz kişi çok zor oluyor. Aynı anda böyle yumurta açması falan. Abla benim ekim yok diyor. Ama sorun değil. Gerçekten sorun değil. Burada olman gerçekten yeterli zaten Keremciğim. Bakalım diğer arkadaşlarımızın görevi gelmedi mi? Burada da bir arkadaşımız var. Emre var, Hüseyin var. Bir sürü güzel arkadaşımız var.
Görevlere gidebiliriz. Hadi hadi. Herkes duş görevi gelmiş arkadaşlar. Duş görevi için şuraya bir tane ev çıkaracağım. Diye bir tane ev çıkardım arkadaşlar. Gerçekten benim de pet evim birazcık küçük buna göre ama bakalım neler olacak gerçekten. Aa, arkadaşımızı attım yanlışlıkla. Umut gel sen de gel gel. Umut'u attım yanlışlıkla arkadaşlar. Herkes benim evime giriyor. Şu anda nasıl olacak bakın arkadaşlar. Bir sürü yumurtayla koşturuyoruz oradan oraya. S O B O gerçekten ama gerçekten çok ama çok güçlü bir takım şu anda, bakar mısınız? Herkes göreve gidiyor. Hadi koşun göreve gidelim. Nasıl olacak gerçekten bilmiyorum. Kimlere neler çıkacak. Kadar petin arasında arkadaşımız da trenini çıkardı ve şu an kaplıca görevine doğru gidiyor. Herkes kaplıcaya. İşi zor senin de abla diyor. Teşekkür ederim. Gerçekten şu anda gerçekten arkadaşlar koskocaman devasa bir like bekliyorum. Gerçekten kırk sekiz kişi aynı anda bir şeyler yapmak çok zor. Yazışarak anlaşamıyoruz. Ben sizle daha güzel şeyler yapmak için uğraşıyorum. Şu anda oraya doğru gitmek istemiyorum. Çünkü benim büyük ihtimalle son görevim. Şu anda herkes bir koşuşturmada. Gerçekten kafam karıştı. Ne tarafa gideceğimi şaşırdım arkadaşlar. Ben de burada bekleyeceğim arkadaşlar arkadaşlarımızı. Çünkü benim de bir son görevim şu anda. Abla ben kanserim, bana pet verir misin diyor. Doğru kişiye attım değil mi? Merve oyun prosu. Doğru kişiye attım. Evet Merveciğim tabii ki de sana pet veririm. Merve'ye bunu verelim. O da güle güle kullansın bunu gerçekten. Merveciğim sana da çok geçmiş olsun. Umarım kısa sürede böyle çok çok sağlıklı olursun. Ben buna inanıyorum. Sen de kendine inan. Sizi gerçekten ve seni çok seviyorum. Merve'ye de böyle petini verelim. O da mutlu olsun. Biz de mutlu olalım. Arkadaşlar burada bir tane açıldı. Şu anda açıldı. Ne çıktı? Bantikot çıktı arkadaşımızdan. Vah! Bantikot çıktı arkadaşlar şu anda birinden. Gerçekten yumurtalar şu anda burada açılacak gibi hissediyorum. Ve şu anda hep beraber kampa gidiyoruz. Koşu koşu kamp görevi geldi. Bakalım orada bir sürü pet açılacak arkadaşlar. O yüzden hızlıca kampa doğru gidiyoruz. Şu anda arkadaşımız da önden gitmek için bayağı bir çaba sarf etti. Şu anda ben de gidiyorum. Kamp görevi gerçekten orada çok deli şeyler olacak eminim. Böyle trenler falan çıkmış, arabalar çıkmış, hem de roket arabası çıkarmış arkadaşımız. Server her an çökebilir arkadaşlar. Neden diyorsanız çünkü arabaları da çıkardığında çok fazla yüklenme olduğunda maalesef ki server çöküyor arkadaşlar. Bakalım kimde neler çıkacak burada daha tamamen belli olacak. Koala mı çıktı? Birisi dedi ki koala çıktı benden dedi. Ben ama açılışını görmedim arkadaşlar. Abla seni çok seviyorum da ben de gerçekten sizi çok seviyorum. Hepiniz mükemmelsiniz. Local nokta workspace x fosil egg gave doda yüzde yüz. Arkadaşlar hacker burada. Hacker var. İnanmıyorum. Arkadaşlar kod söyledi şu anda. İnanmıyorum. Yararsa diyor. İnanmıyorum. Gerçekten şu anda şokum. Gerçekten şu anda şokum. Benim Golden Egg açılacak mısın artık? Açıl. Arkadaşlar şu anda Golden Egg'im açılıyor. Orada bir tane yumurta açılıyor. Ne çıktı bana? Griffin çıktı. Arkadaşımıza da maalesef ki arkadaşlar T-Rex veya Dodo çıkmadı ama güzel bir pet çıkmış. Şöyle bakalım. Başka burada bir tane yumurta açılıyor şu anda. Oh my god diyorlar. Gerçekten oh my god Dodo diyor. Arkadaşlar bu arkadaşımız Dodo çıkmış. Mükemmel. Herkesi kontrol edemiyorum. Kafam çok karıştı gerçekten. Bu arkadaşımıza Dingo çıktı. Hemen şuraya geçelim. Burada da bir tane arkadaşımız açıyor. Ona Buffalo çıktı arkadaşlar. Başka bir arkadaşımız var mı? Açılıyor. Burada da bir tane açılıyor şu anda. Hemen göremiyoruz. Lütfen çekilir misiniz? Ne çıktı? T-Rex çıktı. T-Rex çıktı.
Arkadaşlar arkadaşımıza T-Rex çıktı. Gerçekten mükemmel. Kaç tane T-Rex çıktı acaba ya da kanguru yumurtadan kaç tane kanguru çıktı? Gerçekten merak ediyorum ama bu arkadaşımız çıkmamış. Bu arkadaşımız sanırım kendi çantasındakini almış. Mükemmel gerçekten. Bana da bakın arkadaşlar. Griffin çıktı Golden Egg'ten, mükemmel değil mi? Gerçekten harika duruyor. Hastane görevi var. Hemen hastane görevine de gidelim arkadaşlar hep beraber. Evet arkadaşlar, tekrar serverdan maalesef ki düştük arkadaşlar. Tekrar buraya toplandık arkadaşlarımızla beraber, böyle açmayanlarla beraber. Şöyle böyle kaldı arkadaşlar. Kalan arkadaşlarımız böyle gördüğünüz gibi yanımızda. Şimdi bir tane arkadaşımızı yanımıza alacağız. Gel sen Aras dedim. Aras gelsin yanımıza. Aras gel yanımıza. Yehu diyor. Şimdi son görevini yap. Son görevini yap dedim. Bakalım Fosil Egg'inde T-Rex veya Dodo çıkacak mı? Bakalım, gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Son görevim diyor. Evet, son görevin, o yüzden seni şu anda yanıma çağırdım. Hemen Aras açsın. Aras'tan ne çıktı? Wow, inanmıyorum. Sefer tut mu? Ne çıktı arkadaşlar? Oha diyor. Aras'tan bu çıktı arkadaşlar. Tamam, şimdi Aras yerine geçebilir. Şimdi başka bir arkadaşımızı daha yanımıza alacağız. Oh yeah diye gidiyor arkadaşımız. Şimdi kimde kalmış? Beyza'yı çağıralım bakalım. Abla beni seç ne olur dedi. Tam da içimden o geçiyordu. Gel Beyza, şurada hemen sahnede açalım beraber. Gel gel gel. Gel sen de gel. Arkadaşlarımıza karşı şöyle bir sahnede açalım hep beraber. Bakalım Beyza'da ne çıkacak? Gerçekten merak ediyorum. Bugün arkadaşlar yeni güncellemelere özel bunları yapıyoruz sizin için. Siz de bir like atmayı unutmayın. Beyza'nınki de açılıyor. Ne çıktı? Puma çıktı Beyza'ya. Mükemmel. Fosil Egg'ini de açıyor Beyza. Beyza iki tane mi açıyorsun? Beyza onun görevi geldi mi? Tamam, onu da aç. Açabilirsin dedim. Beyza'nın görevi eğer geldiyse açabilir. Eğer gelmediyse de başka bir arkadaşımıza geçeceğiz. Dans ediyor Beyza. Ben de ona eşlik edeyim. Aa arkadaşlar çok tatlı. Ben bu peti gerçekten çok seviyorum. Beyza'ya mükemmel bir şey çıktı. Tamam, Beyza da şu anda yerine geçebilir. Gel Beyza'cığım, tebrik ediyorum gerçekten seni. Bu gruptan bir arkadaşımızı seçelim. Evet, o arkadaşımız da şu anda yanımıza geliyor. Buradan da top atıyorlar arkadaşlarımız. Mükemmelsiniz gerçekten. Evet, arkadaşımız da geliyor şu anda. Bakalım ondan ne çıkacak? Gerçekten çok heyecanlı şu anda arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Son görevini o da yapsın. Açtım diyor. Hadi bakalım aç. Bekliyoruz seni hep beraber. Gerçekten arkadaşlar bu video gerçekten çok yorucu oldu. Bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar bu çıktı. Maya büyüsü yapıyordu. Tam bu çıktı arkadaşlar. Gerçekten güzel. Tebrik ediyorum. Sen de o Ray diyor. Bence de çok güzel çıktı. Ben seni tebrik ediyorum gerçekten. Oh my god diyorlar. Ray çıktı. Gerçekten mükemmel çıktı. Hemen şu arkadaşımızın yanına gelmek istiyorum. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Yanımızda diğer arkadaşımız da geliyor. Tortulu arkadaşımız da geliyor. Evet, bekliyorum. Gerçekten arkadaşlar bu ortamı oluşturana kadar üç kere serverdan düştük. Çok kötüydü. Hemen bu arkadaşımız da açtı. Ne çıkıyor? Aa, Fox çıktı. Mükemmel. Gerçekten ben Fox'u çok seviyorum. Üzülme üzülme. Ben Fox'u gerçekten çok seviyorum. Sen de bence seviyorsundur. Bu arkadaşımız Nisa'nın son göreviymiş. Nisa'ya gel dedim. Abla susadı, su yok diyor. Hemen trade'de arkadaşımıza şurada limonata var. Ona limonata verelim. Susamış, suyu yokmuş arkadaşımızın. O da kabul et. Mükemmelsin gerçekten. Arkadaşımız dans ediyor. Teşekkür ediyor. Rica ederim Nisa'cığım. Umarım sana T-Rex veya Dodo çıkar. Gerçekten çok heyecanlı.
Aa, güzel arkadaşlar, gerçekten bugün hep bundan çıkıyor. Artık bir arkadaşımıza T-Rex çıkacak gibi. Hayırlısı artık bilmiyorum. Gerçekten İsa'yı da tebrik ediyorum. Şöyle artık bir tane de kanguru yumurtası açmak istiyorum. Buse'yi çağırdık. Şimdi de Buse gelsin. Buse gel. Bekliyorum şu anda Buse'yi, gerçekten çok heyecanlı. Açtı şu anda. Arkadaşlar koala çıktı. Mükemmel, gerçekten koala çıktı. Çok tatlı gerçekten. Arkadaşımız da mükemmel şaşırdı. Tebrik ediyorum. Deyim diyor diğer arkadaşımız da, gerçekten deyim yani. Furkan abiniz de dediği gibi. Şimdi neyden devam edelim? Bir tane de buradaki yumurtadan devam edelim. Onun son görevi mi? Evet, son görevi. Evet, arkadaşımızın da şu anda son görevini yapıyor. Duş görevi gelmiş. O yüzden şuraya hemen bir duş koyduk. Bakalım duş görevinde arkadaşımıza duş görevinden sonra ne çıkacak? Bakalım hadi güzel bir şey çıkıyor. Şurada unicorn çıkıyormuş arkadaşlar. Şok olurum gerçekten. Ne çıkacak? Rey de çıksa olur böyle arkadaşlar. Çok heyecanlı. Otur çıktı. Wow. Otur çıktı arkadaşlar. Ben Yiğit'i çağırdım arkadaşlar. Hashtag hashtag çıkıyor maalesef ki bazen. Evet Yiğit'ciğim, açabilirsin şu anda. Bence T-Rex çıkacak. Hadi Dodo çıksın. Dodo çıksın. Arkadaşlar Mamut çıktı. Mükemmel. Gerçekten harika. Mamut da mükemmel bir peti. Hemen şöyle dans etmek istiyorum. O da mutlu oldu bence. Hemen bakalım bu, bu sıradan kimde kaldı elinde yumurta? Gel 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 gel. Koş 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 koş. Nesil. Evet, Nesil şu anda kanguru yumurtasından umarım kanguru çıkarırsın. Hadi. Yapabilirsin Nesil. Hemen bakalım. Açıyor. Koala çıktı. Ona da koala çıktı. Mükemmel. Gerçekten harika, koala çıktı. Ona da koala çıktı. Mükemmel. Ya gerçekten ben bile heyecanlandım şu anda arkadaşlar. Şu anda sadece iki tane bir koala olarak güzel şeyler çıktı. Eylül'ü seçtik arkadaşlar. Eylül yanımıza doğru hemen geliyor. Ne çıktı? Aa, Bandicoot çıktı. Maalesef arkadaşlar üst üste iki tane koala verdi. O da olabilir. Ben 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 diyor. Hani yumurtan nerede? Sen sen sen. Evet, Gülşah'ı şu anda yanımıza alıyoruz. O da son görevini yapacak. Buradaki koalalı arkadaşımız da bekliyor. Gerçekten mükemmel. Bakalım Gülşah'a neler çıkacak arkadaşlar. Hemen yan yana duralım. Dans ediyoruz bir yandan da. Sürekli dans ediyoruz. Humaya büyüsü falan yapıyorlar yandan. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Evet hadi. Hadi Gülşah. Ya Bandicoot. Neden takılıp kalıyorsun Bandicoot bizim hayatımıza? Git buradan Bandicoot. Git buradan. <laughs> Gel dedim. Ben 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 yazıyor. Buradaymış yumurtası arkadaşlar. Umut'a. Evet gel Umut, gel gel gel. Koş koş koş. Ben yazıyordu. Ben de yumurtasını göremedim arkadaşlar. Yumurtası meğerse oturuyormuş orada. Umut'cum ben nereden bilebilirim? Tamam, Umut açsın. Şimdi Umut'a umarım unicorn çıkar. Hadi unicorn'u da yanına koydum Umut senin yumurtanın yanına. Aa, duş göreviymiş arkadaşlar. Hemen bekliyoruz. Bakalım ben de yanındayım. Yumurtaya böyle elimle destek çıkıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Evet. Evet. Ne çıktı? Ne çıktı? Aa, Chocolate Labrador çıktı arkadaşlar. <laughs> Mükemmel gerçekten. Çok iyi. Off diyor. Umut ama çok güzel. Yeterli bence. Abla bunun adı B O kalacak diyor. Mükemmel gerçekten. Melike'ye gel dedim arkadaşlar. Melike de hemen açsın. Gel Melike'cim, son görevin neymiş? Hemen bir bakalım. Burada acaba bir kanguru çıkmadı arkadaşlar. T-Rex çıkmadı. Dodo çıkmadı. O kadar. Aa, pardon, başta çıktı arkadaşlar Dodo bu arada. Onu göremediniz siz maalesef ki arkadaşlarımız çok kalabalık olduğu için. Aa, bir görevin daha var.
Bir görevin daha var. O görev ne? Deymusu diyor ama bir görevi daha var Melike'nin şu anda. Yemek göreviymiş arkadaşlar. Hadi bakalım, yoğunlaşıyoruz şu anda. Ne çıkacak? Evet, açılıyor. Açılıyor. Ne çıktı? Emu çıktı. <laughs> Emu çıktı arkadaşlar ya. Emu çıktı. Nerede Emu? Evet arkadaşlar, bakın Emu burada. Emu çıktı. Mükemmel gerçekten. Başka hangi arkadaşımız var? Hemen şöyle geçelim. Gel dedim arkadaşımıza da hemen. Evet, herkes ayaklandı. Gerçi herkes heyecanlı şu anda. Bakalım onun son görevi neymiş? S G G Team yazıyorlar arkadaşlar burada. Ege de burada alkışlıyor. Hepiniz harikasınız. Bakalım az kaldı. Az kaldı. Hadi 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 yapabilirsin. T-Rex, Dodo çık ya da Mamut çık. Mamut da çok seviyorum arkadaşlar. Ben Grey'i de çok seviyorum gerçekten. Evet, ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Aa, çok iyi. Cem, Pet'e bak be. Adamsın diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, harika harika videonun daha sonuna geldik. Hala burada ekler açılıyor arkadaşlar. Yine bir koala mı çıktı? Evet, bir tane daha mı koala çıktı? Mükemmel arkadaşlar. Bir tane daha koala çıkardık. Gerçekten güzel dingolar, koalalar. Bir sürü güzel petler havada uçuşuyor. Şurada da bir tane pet açılıyor şu anda. Ondan da cat çıktı arkadaşlar. Harika gerçekten. Böyle bir videonun daha sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'a hepinize koskocaman. Bye bye.